Şekersiz yirmi bir gün bitti. Bugün son üç günüm olduğu için heyecanla tartıya çıkıyorum ve sonuç beni çok mutlu ediyor. Toplamda altı kilo vermişim. Güne detoks suyumla başlıyorum. Bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı ekleyip onu içiyorum. Sonra oğlumun kahvaltısını hazırlıyorum. O kahvaltısını yaparken ben de yanında sütlü kahve içiyorum. Öğlene kadar kahvaltıyı hazırlamıyorum. Hem eşim çalışıyor hem de e, if yapmış oluyorum böylelikle. Birazcık daha açlık süresini uzatmış oluyorum ve sonra kahvaltımızı hazırlıyorum. Şu sıra böyle kahvaltı kaselerine takmış durumdayım. Aşırı lezzetli oluyor. Kahvaltıdan sonra oğlumla kaliteli vakit geçirip e, akşam yemeğini hazırlamaya başlıyoruz. Sous bugün et yapacağız. O et de uzun süre piştiği için, yaklaşık iki saat orada pişeceği için erkenden hazırlıyoruz. Sonra et pişerken ben kahve keyfi yapıyorum. Ben kahve keyfi yaparken de oğlum kendi kendine orada birazcık zaman geçiriyor. Bu arada airfryer'da mısır denemeyen varsa mutlaka denesin. Hem çok lezzetli oluyor hem çok kısa sürede pişiyor. Et pişince akşam yemeğini de yiyip günü kapatıyorum. Pazartesi